Azerbaycan'ı çoğumuz severiz. Sıcaklıklarıyla, samimiyetleriyle, bizden biri olmalarıyla. Peki ya bu bilgilerden ne kadarını biliyoruz? İşte Azerbaycan ile ilgili çoğumuzun bilmediği ilginç bilgiler. Azerbaycan'da ilk ilkel insanların bir nokta sekiz milyon yıl önceden yaşamaya başlaması hakkında eski arkeolojik ve paleontolojik materyaller bulunmuştur. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında ise tarihçi akademisyen Mehmedeli Hüseynov, Füzuli ilçesindeki Azıx mağarasından ilkel insanların alt çene kemiğinin fosilini buldu. Kız Kalesi Balesi üç perde, prolog ve epilogdan oluşan balenin müziği ve librettosu, Azerbaycan bestekarı Efrasiyab Bedelbeyli'ye aittir. Efrasiyab Bedelbeyli, Azerbaycan'da ilk balenin yazarıdır. O, otuz üç yaşındayken Kız Kalesi Balesi ile müzik tarihinde ilk Azerbaycan balesini yaratmıştır. Kadına seçim hakkı, bin dokuz yüz on sekiz yılında kurulan Azerbaycan Halk Cumhuriyeti döneminde ülke sınırları içinde yaşayan tüm halkların ve her iki cinsin eşit oy hakkı kanunla tespit ediliyordu. Bununla da Azerbaycan Doğu'da kadınlara seçim hakkı tanıyan ilk ülke oldu. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında dünyada ilk kez Bakü'de petrolün sanayi usulüyle üretimine başlandı. Aynı zamanda bin sekiz yüz elli dokuz yılında dünyada ilk petrol fabrikası da Bakü'de kuruldu. Hatta bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Bakü'de dünyada ilk kez kuyu pompası kullanıldı. Leyla Elesger'in kızı Mehmet Beyov Azerbaycan'da, Kafkasya'da ve aynı zamanda tüm Güney Avrupa ve Orta Doğu'da ilk kadın pilotu olmuştur. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.